Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tarihin en eski ve en etkileyici destanlarından biri olan Gılgamış Destanı'nı anlatacağım. Yaklaşık 4000 yıl önce Sümerler tarafından kaleme alınan bu destan, Mezopotamya mitolojisinin en önemli eserlerinden biri olarak kabul ediliyor. Gılgamış'ın hikayesi şöyle. Gılgamış, Uruk şehrinin kudretli kralıdır. Hatta tanrıların oğlu olduğu söylenir. Fakat Gılgamış, halkına acımasızca davranan, kibirli ve zalim bir liderdir. Tanrılar Gılgamış'ın bu zalimliğini dengelemek için Enkidu'yu yaratırlar. Enkidu, vahşi doğada yaşayan, adeta bir hayvan gibi davranan biridir. Fakat bir gün Uruk'a gelir ve Gılgamış'la yolları kesişir. Aralarında büyük bir kavga çıkar ama zamanla bu kavga yerini sarsılmaz bir dostluğa bırakır. Gılgamış ve Enkidu maceradan maceraya koşarlar. Önce kutsal Sedir Ormanı'nın korkunç bekçisi Humbaba'yı alt etmek için yola çıkarlar. Bu tehlikeli görevde başarıya ulaşırlar ve büyük bir zafer kazanırlar. Sonra gökyüzü boğasıyla savaşırlar. Bu savaş tanrıların gazabını üzerlerine çeker. Zaferler, Gılgamış ve Enkidu'nun kahramanlıklarını pekiştirir ama tanrıları da kızdırır. Fakat bu maceraların ağır bir bedeli olur. Tanrılar Enkidu'yu ölümle cezalandırır. Enkidu korkunç bir hastalığa yakalanır ve hayatını kaybeder. Enkidu'nun ölümü Gılgamış'ı derin bir kedere boğar. En yakın dostunu kaybetmenin acısıyla başa çıkmaya çalışan Gılgamış, ölümün kaçınılmazlığını sorgulamaya başlar ve ölümsüzlüğün peşine düşer. Uzun ve zorlu bir yolculuğa çıkan Gılgamış, ölümsüzlüğün sırrını arar. Yolculuğu sırasında mitolojik varlıklarla karşılaşır ve sonunda tufandan sağ kurtulan bilge Utnapiştim'e ulaşır. Utnapiştim, tanrılar tarafından ölümsüzlükle kutsanmış biridir. Gılgamış ondan bu sırrı öğrenmeye çalışır fakat başaramaz. Utnapiştim ise Gılgamış'a hayatta kalmanın ve ardında kalıcı bir miras bırakmanın asıl önemli olduğunu anlatır. Gılgamış, ölümsüz olmayı başaramasa da Uruk'a önemli bir dersle döner. İnsan olmanın anlamını, dostluğun değerini ve ardında bıraktığı mirasın önemini kavrar. Kendi krallığını adaletle yönetmeye, halkının sevgisini kazanmaya karar verir. Gılgamış Destanı sadece bir kahramanlık hikayesi değildir. Aynı zamanda insanlığın en temel sorularını irdeleyen derin bir felsefi metindir. Dostluk, cesaret, ölüm ve ölümsüzlük gibi temaları işlerken bize insan olmanın ne demek olduğunu sorgulatır. Bu destan, çağlar boyunca insanların düşüncelerini ve duygularını etkilemeye devam etmiştir ve edecektir. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.